Kanka buraya bakabiliyor musun?
Bakıyorum madem. Nereye çıkıyor? Ama bana yakın
Malphite'da ultisi yok. Varmış.
<laughs>
Bu şarkı giderdi ama. Ama ne ara geldi ultisi değil mi beyler? Boşa E, E çok komikti orada. <laughs> Musli'cim bak.
O an çalması lazımdı kanka.
Herkesi kesme Berkan ya istersen. Bütün adamları kesip kesip duruyorsun. Hmm. W'su gelecek de. Kaçamazsın ya. Senin var ya şimdi döverim seni ha. Eşşoğlu eşek. Riven niye gelmedi buna?
Şşş. Lan nasıl? Ay bir anda Darius Q'su sandık. <gasps> Abi Q flash attım adama.
Atabilirdi aslında da mal gibi dedi ikisini de keserim de. <laughs> Öyle olmamış maalesef. Ha kestim kardeşim. Oo.
Hadi oğlum lan. Oy! İşte benim tanıdığım adam.
Şuradan kaçayım ölsün o. Güzel. Ne oldu lan öyle? Adama shut the fuck up dog yazayım derken bütün summoner'lara tıkladım. <laughs> Ne oldu lan öyle?
Hani bu saatten sonra denemez. Of!
I already knew you were gonna do that, man. Come on.
Gotta get out.
Adam her skillini basıyor. Ne yapıyor?
Oo. Dik.
Ananı satayım. <gasps> Bu adam deli bu arada oğlum. Sadece üstüme atlıyor, anlamadım.
Alistar öldü. Çok güzel. Oğlum her yerdeyim lan. Ne oluyor bana oğlum?
Oğlum çerez ta- taşımacılık oldu.
İçine Showmaker mı kaçtı abi? Ben flashlayacağım.
Al al kuleye al.
Vallahi köfte mi oynuyor acaba P C'de? <laughs>
Flashlamadım.
Kanka.
Kaç abi kaç.
<laughs> Ya kuleye vursak alacaktık ya kaçmasan.
<laughs> Ulti attı bana ya, anla ki.
T P at kanka ya. Niye atamıyorsun? Aa. Düşünmeli miydim?
Diyorum bota.
Aa basamayacak lanternı. Bak bakayım. Aa, nasıl yedim onu ben?
Uzaktayım oğlum. Ben tek.
Double kill.
Oy! Oy!
Nice. Oynadık ya.
Ay! Holy Phoenix!
Al onu al.
Holy Phoenix! Ah!
Holy crap.
Aynen. Şimdi biliyor gibi de oynuyor, anlamadım. Flash yok yani. Oo, fena trolledim. Mouse'un arkadaşlar kontrolünü kaybettim ya. Oo, fena rezil olduk yayına. Neyse, o kadar iyiyiz ki top yuvarlamamıza gerek kalmadı. Öyle diyelim.
Daha kaybetmedik değil mi biz? Hiç.
Yok. Kaybetmeyiz ki zaten oğlum. Sakin bir adamla dua atınca ben kaybetmiyorum kolay kolay. Agresif insanlarla böyle hayvanat bahçesinden çıkmış maymun sesi çıkartanlarla dua atınca ben kaybediyorum oyunu. Ya ne disi oğlum? Dis falan atmadım. Kaan maymun mu?
Bir kere yaptığımızda o ne ya? Oğlum ben neler yapıyorum a**ken? Yok artık. Oğlum çete mi lan bunlar?
Az siktir be. Aha. Lan çete mi lan bunlar bebe?
Şey gösteriyor adam. Çık çık.
Ay. Akali oynayasım geldi fena.
Oğlum rakam fena girdi ha.
Evet evet.
Oy. Tamam, onu ulti atmak istemiyorum. Atsaydık güzel olurdu. Şunu atarım. Adam niye ne oldu lan orada? Boş yapma.
Flash yok, flash yok. Lan? Graves?
Abi ne yedim amına?
Ban.
Milyon yedi. Kanka başta yeseydin ya direkt. Ben öyle yaparsın sandım ya.
Thresh flash attı zaten.
Lan Farrak ya. Yayına geliyorum ilk işin şey oluyor.
Milyon yedi ya direkt.
Ben yirmi stack oldum.
Vay be.
Aa, buraya şey atma, fidan atmaya gelecek aslında galiba. Şöyle bir şey deneyelim ya. Onun hatası, oyunu bilmiyor. Normalde buraya fidan atmaya gelmesi gerekiyordu da oyunu bilmiyormuş çocuk. Ne yapayım? Şuraya gelir diye düşündüm. İyi bir oyuncu olsaydı kesmiştik. Kötü olduğu için kesemedik arkadaşlar adamı. Yapacak bir şey yok.
Oh, this is guaranteed warded. <laughs> T F? What is this? Okay. Gale Force? Oh, no Gale Force. Damn, okay, okay. Okay, Greg. I see you, Greg. Good job, man.
Ananı s*** Q Q yapsam var ya. Adamı öldür. Lan o Q ne? Çok kötü. Gragas bayağı rezalet bir oyuncu. Biraz daha ping diyeyim bu adamı. <laughs> Eee.
Agresif adamı dürtüyoruz chat. Sürekli rahatsız ediliyor. Bana ne oldu chat? Biri açıklayabilir mi bana ne olduğunu?
Lilia topside. T F'in ultisi var ama. Executed oldu lan.
Belki şu çocuğa gireriz. Ben çıkış yapıyorum. Yes.
Zoe'yi yandan avlayabilir miyim ya? Abi. Benim de bir şeyler yapmam lazım artık şu oyunda. Ya amına. Abi şu oyunu bitirin, ben bir daha Evelynn oynamayacağım ya.
Bunun flash'ı var galiba halen. Bızıt. Oho. Ne? Ne? Bızıt. <laughs> Naz ananı s-
Keşke yalnızlığım kadar yanımda olsaydın. Keşke yalnızlığımla paylaştığımı seninle paylaşsaydım. Keşke senin adın yalnızlık olsaydı. Ben ve ben hep yalnız kalsaydım çetim. Haydi eyvallah. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?